Bismillahirrahmanirrahim. Herkese hayırlı akşamlar. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin inşallah. Bugün günlerin en kıymetlilerinden birisini idrak ediyoruz. Allah katında gecelerin en makbulü Kadir Gecesi, günlerin en makbulü ise Arefe ile Kurban Bayramı'nın birinci günüdür. Cenab-ı Hak inşallah gönüllerimizdeki bayramlara kavuştursun ve inşallah masumları, mağdurları kurtarsın. Masumların, mağdurların kurtuluşuna bu bayramları vesile eylesin. Gönüllerimizdeki bayramlara hepimizi kavuştursun. Bugün sabahtan itibaren teşrik tekbirleri getirdik. Ee, Cenab-ı Hak Rabbün Nas'tır. İnsanları terbiye eder. Rabbüs semavati vel arz'dır. Semayı ve arzı terbiye eder. Rabbül alemin'dir. Bütün alemleri terbiye eder. Rab terbiyeci demektir. Terbiye bir şeyi bir başlangıç noktasından ölçülü bir gelişimle kendi kemaline taşımaya denir. Bu rahmetle, hikmetle ve kudretle olur, ilimle olur. Allah'ın bu rahmetine karşı, bu külli rahmetine karşı insanlar bayram günlerinde böyle külli bir ubudiyetle mukabele etmiş olurlar. Adeta küreye arz bir bu teşrik tekbirleriyle Allahu Ekber diyen bir dil haline gelir ve bütün semavat memleketindeki seyyare arkadaşlarına, e, semavat memleketindeki seyyare arkadaşlarına Allahu Ekber'i ilan eder. Üstadımız Hazretleri Sünuhat'ta ve şualarda bu meseleyi anlatırken insanlar teşrik tekbirleri getirirlerken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği teşrik tekbirlerinin aksi sadasıdır diyor. O insanların getirdiği tekbirler. Yani bizim bugün okuduğumuz tekbirler Efendimizin okuduğu tekbirin bir aksi sadası. Büyük camiler olur, salatin camiler olur. O camilerde İmam Efendi namaz kıldırır. Namaz kıldırırken arka saflara ses ulaşmazsa bir müezzin efendi kalkar arka saflara sesi ulaştırır. Allahu Ekber diye o tekbiri tekrarlar. Kim orada arka safta namaz kılıyor olursa olsun öndeki imamın arkasında aslında namaz kılıyordur. Hangi tekbire uyuyor olursa olsun. Yani biz bugün namaz kılıyorsak burada Efendimizin sesinin aksi sadası arkasında namaz kılıyoruz. Kimin sesinin arkasında namaz kılıyor olursak olalım aslında hepimizin imamı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Vadiler arkasından gelen sesinin aksi sadası ile biz rüküye gidiyor, secdeye gidiyoruz. Öyleyse bu manada şöyle de bakılabilir. Kim hangi alimin sözünü, sesini dinliyorsa aslında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinin aksi sadasını dinliyordur.
Öyleyse hiç kimse falan hocacı filan hocacı değildir. Müslümanlıkta sizin zaten Müslüman olabilmeniz için Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bile ab demeniz gerekir. Yani peygamberine ab diyen, kul diyen bir dinde bir alime insanların diyebileceği en fazla şey kul oğlu kuldur. Hiç kimse kendi kalbindeki bulanıklığı bir başkasına suizan saikasıyla teşmil etmemelidir. Belki dalalet yollarında, yanlış yollarda falancı filancı olabilir insan. Ama ilim yolunda falan hocacı filan hocacı olma diye bir şey yoktur. Matematiği falan hocadan dinlersiniz. O falan hocadan matematik dinlediğiniz diye falan hocacı olmazsınız. Victor Hugo'yu okursunuz, Victor Hugo'cu olmazsınız. Birileri sizi, alimleri dinlemenizi engel olmak istiyorsa Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinin aksi sadasının size ulaşmasına mani olmaya çalışıyor demektir. Sizi Kur'an'ı dinlememeye davet ediyor demektir. Zaten Kur'an-ı Kerim ve etuullaha ve etuur resul ve ulul emri minkum der. Alimler burada ulul emirden kastın ulema olduğunu ifade ederler. Yetkililer değil, alimler olduğunu ifade ederler. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da cennet ağaçlarının yemişlerinden yiyin, gölgelerinde oturun buyurur. Ya Resulallah der sahabe efendilerimiz, dünyadayken cennet ağaçlarını nereden bulalım ki yemişlerinden yiyelim, gölgelerinde oturalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alimler cennet ağaçları gibidir. İlimlerinden istifade edin, daire-i kutsiyelerinde bulunun buyurur. Demek ki alimleri dinlemek Kur'an'ın emridir. Bir insan alimi dinliyorsa Kur'an'ı dinliyor demektir. Bir insan alimi dinliyorsa Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini dinliyor demektir. Bir sahabe annemiz Hazreti Mevlana'nın nakliyle biraz menkıbevari bir hadise Hazreti Ali Efendimiz'e gelir. Hazreti Mevlana anlatıyor. Hazreti Mevlana, Hazreti Ali Efendimiz'e bir sahabe annemiz gelir. Ya Emirül Müminin der, benim oğlum, çocuğum emekleyerek çatının üzerindeki oluğa çıktı. Çağırıyorum gelmiyor, ekmek veriyorum almıyor. Ben onu oradan nasıl indireyim? Bir hamle yapsam düşecek diye korkuyorum. Yani belki on aylık bir çocuk. Emekleyerek oluğun üzerine gitmiş. İlim bir nokta gibidir, alim onu bir nokta gibi anlatan insandır diyen Hazreti Ali Efendimiz ona der ki sen damın üzerine emsalini çıkar. Yani bir on aylık bir çocuk çıkar. Emsalini görünce çocuk oluğun üzerinden çatının üzerine gelecektir. Hazreti Mevlana der ki işte alimler, peygamberler, asfiya, evliyaullah Allah'ın bizim için uçurumlara yuvarlanmayalım diye gönderdiği mürşitlerdir. Eğer insanlar alimleri dinlemezlerse bir çukura düşerler, bir pisliğe bulaşırlar, bir duvara toslarlar. İnsanlığın halinden de belli ki, cehaletinden de belli ki toslamadığı duvar kalmamasından Düşmediği pisliğin kalmamasından, bulaşmadığı pisliğin kalmamasından belli ki ulemadan mahrum olmak, alimlerin gönüllerini gönlünüze göz ederseniz sizin de gönlünüz göz kesilir der Hazreti Mevlana. Yeryüzünde aklı başında hiç kimsenin meseleyi erbabından dinlemekten insanları men ettiği vaki değildir. Ocu öcü hikayeleriyle insanları ulemadan mahrum etmek art niyetliliğin ifadesidir. Yani meselenin başına gelirsek kim kimi dinlerse dinlesin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinin aksi sadasını dinliyor demektir. Zaten Hazreti Muhammed'e anlatmasalar kimse kimseyi dinlemez. İlim anlatmasalar, hikmet anlatmasalar kimse kimseyi dinlemez. Garazkerane tarafkerlik var falan hocacı filan hocacı olan yeryüzünde bir tane insan yoktur. Ben çocukken belki Süleymancı demişimdir. Ama aklım erdiği günden sonra bir defa Süleymancı demedim. Süleyman Efendi Hazretlerinin talebesi dedim. İnsanlar akıllarını peynir ekmekle yememişler ki falan hocacı olsunlar. Dini götürüp ona bağlasın. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Mevlana der ki, kim ki Kur'an'ı Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam getirdi derse doğrudur. Kim ki Kur'an'ı Hazreti Muhammed söyledi derse o kafir olur. Siz dininizi Hazreti Muhammed'den bile görmüyor, doğrudan doğruya Allah'tan görüyorsanız hiç kimse bir hocayı peygamber kürsüsüne de oturtmaz. Haşa onu putlaştırmaz da onu falan makama da filan makama da koymaz. Akıbetini Allah bilir herkesin. Fakat meselenin erbabıdır. Uzaktan bakan zır cahiller güneşi parmaklarıyla tutacakları bir şey zannederler. Halbuki güneş dünyanın bir milyon üç yüz yirmi bin kat büyüğüdür. Dünyadan bir milyon üç yüz yirmi bin kat büyüktür. bir milyon üç yüz yirmi bin kat dünyayı güneş cebine alır. İşte alimler de böyledirler. Binlerce, yüz binlerce hadisi ezberden yetmiş senedir konuşup bir tek kağıda bakmayan insan binlerce, on binlerce hadis-i şerifi ezberden söylüyor demektir. Bir tane hadis-i şerifi söyleyemeyen insanların, beş tane sahabe efendimizi sayamayan insanların bu böyle alimlerin kritiğini yapmaları zır cahillerin haddini bilmezlikleridir. Sivrisineklerin kendilerini kaptan-ı zederya zannetmeleridir. Hele bunlara insanların tapındığını iddia etmek, insanları küfürle itham etmektir. Böyle bir itham, ithamı yapanların kendilerine bulaşır. Bugün Sünuhat'tan ve Şualardan okuduğum o dersteki aksi sada meselesi bu meseleyi hatırıma getirdi. İnşallah Allah'ın rahmetine ve faydaya vesile olmuştur. Allah'a emanet olun.